yirmi üçüncü soruda dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun türevi olan f üssü fonksiyonunun grafiği şekilde gösterilmiştir. F beş eşittir F yirmi o da eşittir sıfır olduğuna göre f fonksiyonunun yerel minimum değeri kaçtır? Şöyle fonksiyonun F beş ve F yirmideki değerleri sıfır olarak verilmiş. Şurada şuraya beş diyelim, şurası da yirmi. Şöyle çizersek fonksiyonun türevinin altındaki alan şurası S bir olsun, şurası da S iki olsun. Aynı zamanda şu integrale eşit. beşten yirmiye kadar f üssü x dx'e eşit. Yani S bir eksi S iki. S biri şekilden görüldüğü gibi rahatlıkla hesaplayabiliriz. Şuraya k dersek burası yirmi eksi k, burası ise k eksi beştir. S bir o zaman üç çarpı yirmi eksi k eksi S iki ise iki çarpı k eksi beştir. Eşitliğin bu tarafı ise f fonksiyonunun yirmide aldığı değer eksi f fonksiyonunun beşte aldığı değere eşittir. F fonksiyonunun yirmi ve beşte aldığı değerler birbirine eşit ve sıfır. O zaman eşitliğin bu tarafı sıfır olacaktır. O da eşittir altmış eksi üç k eksi iki k artı on. Buradan k'ları eşitliğin sol tarafına geçirirsek beş k eşittir yetmiş sonucuna varırız. K ise on dört olarak bulunur. Eğriye bakarsak fonksiyon hakkında da aynı zamanda bilgi sahibi olabiliriz biraz. Şöyle fonksiyonu yazmaya çalışalım. Fonksiyonun şu on dört k eşit on dörtte bir kritik noktası var. Şöyle yazalım. X eşittir büyük eşit on dört için görüldüğü gibi türevi üç. O zaman integrali üç x artı b gibi bir şey olması lazım. Eğer x on dörtten küçük ise eksi iki x artı c gibi bir değere sahip oluyor. O zaman b ve c'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi f fonksiyonunun biz beş ve yirmideki değerlerinin sıfır olduğunu biliyoruz. beşteki değeri için bulduğumuz şu formülü uygularsak eksi iki çarpı beş artı c eşittir sıfır olmalı. C buradan on olarak bulunur. F yirmideki değer için yani x yerine yirmi koyarsak üç çarpı yirmi artı b'nin de sıfır eşit olması lazım. Buradan da b'yi eksi altmış olarak buluruz. Son olarak fonksiyonumuz şu şekle gelecek. üç x eksi altmış, x büyük eşit on dört için eksi iki x artı on, x küçük on dört için. Yerel minimum dediğine göre x yerine on dört koyarsak f fonksiyonunda, yani şurayı uygularsak F on dört o da eşittir üç çarpı on dört eksi altmış, o da eşittir eksi on sekiz olarak bulunur. Doğru cevap A şıkkı.